İnsanların %99'u ne yazık ki klozet kapağının sırrını bilmiyor. Bu videoda size tam olarak nasıl çalıştığını, sunduğu iki harika avantajı ve kesinlikle dikkat etmeniz gerekenleri göstereceğim. Çünkü klozetinizi temizlerken klozet kapağını doğal olarak kaldırırsınız. Ve sadece klozetin kendisine değil, aynı zamanda klozetin ve kapağın etrafına da su püskürtürsünüz. Böylece onu da silebilirsiniz. Ama birçok klozet kapağının şimdi size daha detaylı açıklayacağım bir özelliği olduğunu biliyor muydunuz? Çoğu zaman klozet kapağı açıkken klozete bağlı olduğu yerde, örneğin üzerinde push yazan küçük bir plaka veya düğme bulursunuz. Ya da bir yerde klozet kapağını çıkarmak için tam olarak nereye basmanız gerektiğini veya ne yapmanız gerektiğini gösteren bir tür gösterge vardır. Çünkü çoğu yeni klozet kapağında artık onları tamamen sökmeniz gerekmiyor, onları kolayca öylece çıkarabilirsiniz. Örneğin benimkinde sadece kapalı bırakmam gerekiyor ve sonra dikkatlice yukarı doğru çekip çıkarabiliyorum. Şimdi buradaki tüm bu menteşelere de erişebiliyorum ve aralarına ne kadar kir sıkıştığına inanamazsınız. Bununla başa çıkmanız için iki harika numaram var. Örneğin, burada biraz dışını silmek için bir diş fırçası kullanabilirsiniz. Ya da eski bir diş fırçanız yoksa sadece bir pamuklu çubuk alın. Bununla ne kadar çok kiri hala çıkarabileceğinize inanamayacaksınız. Ve hatta klozet kapağını duşunuza veya küvetinize koyup sıcak suyla iyice temizleyerek her şeyin tekrar lekesiz olmasını sağlayabilirsiniz. Tamamen kuruduğunda, her şeyi temizledikten sonra tuvalete geri dönün. Şimdi sadece geri takmanız gerekiyor. Elbette, bu tam olarak çıkardığınız zamanki gibi çalışıyor. Yani benimkinde sadece kapalı tutmam ve tekrar sıkıca oturana kadar dikkatlice geri bastırmam gerekiyor. Ve sonra her zamanki gibi kullanabilirim. Ancak şimdi her şey iyice temiz.